Muğla'nın Bodrum ilçesinde 22 yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın polis memuru Cemil Koç tarafından vahşice katledilmesinin ardından Bodrum Kadın Platformu tarafından belediye meydanında basın açıklaması yapıldı. Kadınlar ellerinde dövizlerle ve “Kadın cinayetleri politiktir, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz” sloganlarıyla adalet talebini dile getirdi. Platform adına yapılan açıklamada Tokyaz cinayetinin yalnızca bireysel bir şiddet olayı olmadığı, kadınlara yönelik sistematik şiddetin ve devletin cezasızlık politikasının bir sonucu olduğu vurgulandı. “Bu bir politikanın sonucudur, bu bir cinayetten öte suç ortaklığıdır” ifadeleriyle kamuoyuna çağrıda bulunan kadınlar, Ayşe Tokyaz'ın ölümünde ihmaller zincirine dikkat çekti. Açıklamada en çarpıcı noktaysa Ayşe Tokyaz'ın kardeşinin yaptığı açıklama oldu. Aileye göre karakolda verilen ifade saatler içinde fail Cemil Koç'a ulaştırıldı. Failin bu ifadeyi satır satır okuduğunu belirten aile bu durumu cinayete suç ortaklığı olarak nitelendirdi. Kadın Platformu bu skandal duruma ilişkin faile ifade ulaştıran memur da faildir. Bu suça göz yuman herkes bu cinayete ortaktır sözleriyle tepkisini dile getirdi. Kadınlar yalnızca Ayşe için değil, ülkede şiddete maruz kalan tüm kadınlar adına ses yükseltti. Açıklamada sadece Temmuz ayında 23 kadının erkekler tarafından öldürüldüğü, yılın ilk 6 ayındaysa bu sayının 136'ya ulaştığı belirtildi. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmenin ardından kadına yönelik şiddet olaylarının arttığını söyleyen platform üyeleri, koruma kararlarının artık işlevsiz hale geldiğini ve faillerin kollandığını ifade etti. Eylem dayanışma mesajları ve sloganlarla sona erdi.
Kadın cinayetlerine karşı ses çıkar. Sayın basın emekçileri ve Bodrum halkı. Bugün burada tüm katledilen kadınlar için buradayız. Bugün burada Ayşe Tokyaz için buradayız. Onu aramızdan alan erkek şiddetine, bu şiddeti koruyan, kollayan ve sürdüren devlete karşı birlikteyiz. Örgütlü ve isyandayız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Devlet koruyor. Kadınlar susmadı, susmayacak. Kadınlar susmadı, susmayacak. Kadınlar.
Kaydedip fotoğraflar sana.
Bak ayakkabılar öldürülen kadınların ayak şeyleri. Sen numara söyle de önce.
Sadece ayak izlerini bıraktı.
Yani ayakkabıların arkasına geçebilir miyiz arkadaşlar mümkünse?
Bir daha cinayetler olmasın.
Son bu ayakkabı meselesi evet. Yani birilerinin ayakkabılarına başka bir şey çıkıyor. Ayakkabılarına bunlar ayakkabılarında ceset çıkıyor.
Buradaki ayakkabılar sadece ayakkabı değil dedik. Bunlar öldürülen kadınların ayak izleri, geride bıraktıkları ayak izleri. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Katillerin gölgesi gibi tüm yargılamalarda, tüm süreçlerinde de müdahil olacağız, takipçisi olacağız. Asla kadınların yalnız yürümesine izin vermeyeceğiz. Cinayetler durdurulsun diyoruz, yasalar uygulansın diyoruz ve politik olmaktan çıksın, yargılamalar indirimsiz ve gerçek yargılamalar olsun istiyoruz. Yani bütün basına göndereceğiz.
Kesiyor, dağıtımı yapıyor.
Kim öldürdü? Ya da intihar etti ya da balkondan cam silerken düştü.